Arkadaşlar herkese günaydın. Biz böyle kızımla uyandık. Pencereyi açtık. Böyle keyif yapıyoruz. Adeta balkondaymışız gibi. İnsanın balkonu olmayınca böyle şeylerle mutlu oluyor tabii. Dün akşam çamaşırları yıkamıştım. Gece kurutmaya atmak istemedim. Böyle astım. Hemen de kurumuşlar sabaha kadar. Yani eski evimde yer olsaydı herhalde yazın böyle genelde asardım. Çünkü yine de çamaşırların bir güneş görmesi güzel oluyor. Daha böyle bir renkleri canlılaşıyor. Her neyse, yine çamaşırım var. Nevresimler var. Onları asacağım. Hava çok güzel, mükemmel. Şöyle görebilirsiniz. Bugün Rabia yenge ile Özgenur gelecek. Bir de Mustafa hemen tabii ki kahvaltıya. İsmail abiler köye gitmişler. Gittiler daha doğrusu. Onlar da evdeler. Kız kıza dedim gelin kahvaltı yapalım ya. Ne zamandır görüşemiyoruz. Ama 11 gibi geleceklermiş. Ben de o sırada Zeynep Hala'yı falan yediririm. Ondan sonra evi bir süpürürüm. Evim böyle toplu yani. Hani dağınık değil çok şükür. Bir tek süpüreceğim. Bakalım güzel şeyler hazırlayacağız inşallah. <clears throat> Bir de tripod aldım arkadaşlar. Göstereyim. Tripodum çok kötü olmuştu. Şöyle bir tripod aldım ama bu da çok böyle kısalmıyormuş. Ama olsun, yine de işimi görür. Bununla birlikte bugün ilk videomuzu çekelim bakalım. Anneciğim ne yapıyorsun? Tripod aldım bak. Bunu kırma, tamam mı? Bu arada Zeynep Hala'nın vücudunda pütür pütür şeyler çıktı arkadaşlar. Dün doktora gittik. Alerjik çocuk olduğu için böyle sıcağı falan hiç gelemiyormuş. Bu ayakkabı giymemesi, mont giymemesi falan hep ondanmış. Alerjik çocuklar çok böyle şey olur dedi. Vücutları çok hassas olur. Üstlerine hiçbir şey değsin istemezler. Bir de çok terlerler, hep sıcaktırlar dedi. O yüzden de hani olabilir dedi. Valla çok mantıklı geldi. Dedi ki geceleri çok döne döne uyurlar. Bir oraya savrulurlar, bir buraya savrulurlar. Dedim Zeynep Hala'ya anlatıyorsunuz resmen hocam. Bunların hepsi geçecek 5 yaşından sonra ama ya burun tıkanıklığı hiç geçmeyecek. Ömür boyu hep burnu tıkalı olacak. Sabah uyandığında hep alerjik olacak dedi. Ben de öyleyim zaten. Köye falan gittiğimde çok kötü oluyorum. Sabahları hep burnum tıkalı uyanır falan filan. Yani yapacak bir şey yok. İlaçlarla, kremlerle düzelteceğiz. Yapma bir krem verdi, vücuduna sürdüm. Bayağı bir hafiflemiş bugün. Böyle çıplak dolaştır dedi. Zaten evde hep çıplak dolaştırıyorum. Böyle bakalım geçireceğiz Allah'ın izniyle. Şimdi ben kalkayım. Öncelikle çamaşırlarımı bir asayım buraya arkadaşlar. Bunları kaldırayım, kurumuşlar çünkü. Ondan sonra da yeni çamaşırları asayım. Sonra da kahvaltı hazırlıklarına geçelim bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi pankek yapacağım ama buradaki tarifle yapmayacağım. Ben kendi tarifimle yapacağım. Buradaki tarif böyle biraz daha fazla istiyor. 300 gram süt istiyor. Benim zaten o kadar sütüm yok. Benim kendi tarifimde bir bardak süt var. Bütün malzemeleri koyup karıştıracağım. Size de söylerim. Bir malzemeleri çıkardım. Önce malzemeleri çıkardım. Hemen yapmaya koyuluyorum. Zeynep hala da yemeğini yerken hemen 2 dakikada en azından pankeki yapayım istiyorum ki o çıksın. Zaten pankek hani sıcak sıcak yenmesi gereken bir şey değil. Onu da böyle streçlerim. Ondan sonra geleceğimiz zaman da servis ederiz bakalım. Şuradan bardak alayım. Şimdi içerisine koyduklarımı hemen söyleyeyim arkadaşlar. Bir bardak süt var. 1,5 bardak un var. 2 yumurta, 2 yemek kaşığı şeker koydum. Bir kabartma tozu, bir vanilya. Normalde tarifte yağ yok ama ben çok az yağ da koydum. Çünkü tavaya yapışmaması için içerisine birazcık yağ koyması gerekiyor. Şimdi bunları güzelce çırpacağım. Ondan sonra pankek tavamda pişireceğim. Zaten tarifi çok basit. Hala da bayağı yedi yemeğini o sırada. Ona da şimdi veririm pankeklerden, pişenlerden. Üzerine tahin pekmez koyarım. O da yemiş olur. Tavaya yağ sürmeyeceğim arkadaşlar. İlk etapta bir böyle yapıştırır gibi oluyor ama.
Kızıma ben şimdi pankek vereceğim. Pankek yiyecek misin anne?
Arkadaşlar şimdi peynirlerimi yapacağım. Ya daha doğrusu şöyle bir tabak yapacağım. Üzerine şu kaselerimi koydum. İşte zeytin. Ondan sonra siyah zeytin, yeşil zeytin vesaire buna koyacağım. Kızım da bayağı sevdi pankeki ya. Bayağıdır ne zamandır yapmıyordum Zeynep hala ya. O da güzel oldu. Yiyor bakalım.
Anne.
Efendim?
Vıy vıy vıy.
Vıy vıy vıy. Ay, ay, ay. Benim kızım hep bebek oluyor biliyor musunuz? Küçük bebek oluyor. Bir bakın nasıl bebek olmak bu. Ay çirkin bebekler böyle mi yaparlar? Ana. Heh. Hadi pankekini ye. Pankekini ye. Nerede pankeki? Hani pankekin nerede? Ye anneciğim. Ne? Pankeke. <laughs> Çirkin. Şımarık.
Yedi anne. Yedi dakika. Babiş. Ne yapıyorsun? Nereden Yaban, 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 yaban. Bye bye. Bakma baba. Babiş kanka. Babiş.
Arkadaşlar soframı hazırladım. Şöyle göstereyim. Patates, peynir tabağı, işte zeytinleri falan bu şekilde koydum. Havuç yaptım. Pankek yaptım zaten. Ortasına da böyle çilekleri koydum. Burada kayınvalidemin ketesi var. Şöyle güzel bir sofra hazırladım. Yengemler de geldi. Şimdi içerideler. Özge Nur'u bekliyoruz. O da gelince afiyetle oturacağız. Arkadaşlar ben yine video çekmeyi unutmuşum. Vallahi muhabbet, sohbet çok güzel oldu. Şimdi de böyle kahvelerimizi içeceğiz inşallah.
Su.
<laughs> Özge Nur arkadan beni gösterme diyor. Yengem arkadan bir şeyler yapıyor, hareketler yapıyor. O yüzden gösteremiyorum arkadaşlar ama.
Yani. Ya hayır, çok sıcak olduğundan diye dedim Pınar.
Nerede annem? Annem, annem. Yine yiyor. Aslında yeme dedi, yemesin dedi doktor ama nasıl engelleyeyim şimdi? Neyse bir tane yesin de kaldırırız artık.
Yani. Aynen.
Hadi afiyet olsun. Benimki de burada. Benimki garip kaldı.
Sağ ol canım.
<laughs> Size.
Ellerine sağlık.
Ay. Arkadaşlar biz parka çıkmıştık. Bayağı durduk ama artık esmeye başladı. Zaten Zeynep hala saçından gördüğünüz üzere. Özgür de okuldan geldi. Zeynep hala çıkmıyor diye Murat şöyle sırtına aldı. Şimdi bu akşam pide yaptıracağız inşallah. Onun şeylerini.
Ben size yapmaya gidiyorum.
Ama taşıyamazsın ki ablam öyle.
Zeynep,
Dikkat edin. Hadi bakalım.
İşte böyle. Haydi söyle.
<laughs> İki çocuklu hayat. Arkadaşlar o kadar yorgunum ki böyle bugün Zeynep hala uyumadı. O uyumayınca ben psikolojik olarak ekstra yoruluyorum. Böyle niye uyumadı falan diye. Daha erken değil mi ablacığım?
7'de yiyeceğiz işte. Bahadır gelince.
Tamam.
Yemeyeceğiz mi?
Yiyelim. Özge'yi beklemeyeceksin.
Abla 9'da falan anca gelir o.
Bugün niye diyorsun?
Ha.
Bugün köprüde birisi intihar ediyormuş arkadaşlar. O yüzden çok trafik varmış. Özge yani geç gelecekmiş. Rıdvan da zaten 8.30'dan sonra geliyor. Bahadır gelecek şimdi. Murat pideleri yaptı. Çok uykuları geldi. Zeynep hala uyumadı bugün ya. Uyutsam mı? 7.30'u beklesem süper olur. Saat 7.
Ne oldu?
Çok güzel bir gündü ama gerçekten böyle Rabia yengelerle oturduk, muhabbet sohbet zaten 2-2.30'a kadar falan onlarla çok güzel vakit geçirdik. Sonra onlar gittiler. Zeynep hala'yı işte dışarı çıkardım falan. Şimdi ağlıyor işte, yani uyumasın çok güzel, erken uyuyor akşam daha iyi ama böyle çok huysuz oluyor. Yani sürekli ağlayan bir çocuk düşünün. O da insanın böyle canını sıkıyor. Öyle yani. Sizle de konuşmayı özlemişim. Kendimi göstermeyi özlemişim.
Ver bana.
Hava bugün bayağı sıcaktı. Arkadaşlar ellerimi <laughs> görebilirsiniz. Zeynep hala Muratlar'da uyuttum. Eve geldim. Çünkü görüyor musunuz evin halini? Yani berbat bir durumdayız. Bulaşık makinesine sabah birazcık bulaşıkları yerleştirmiştim. Sonra çocuklar çorba falan içtiler. İşte onları yerleştirmemiştim. Ondan sonra dedim ki Murat'a, Zeynep hala uyurken ben dedim 2 dakika insem, şu bulaşıkları halletsem olur mu? O da sağ olsun, abla sen in, ben de bakarım çocuk uyanırsa da seni çaldırırım dedi. Ben de şimdi geldim. Şimdi hemen tekrardan makineye atılacakları atacağım. Ondan sonra elde yıkanacakları falan yıkayacağım. Ondan sonra tekrar yukarı çıkacağım. Çünkü Bahadır da 25 dakika falan gecikecekmiş. O yüzden onu da beklerken hemen ineyim dedim. Öncelikle şu suyunu doldurmak istiyorum. Bu arada bunun da filtresi bitmiş. Son dolduruşlarım. Artık yarın Rıdvan'a söylerim, su getirir. Filtre alırım. Filtre aldıktan sonra devam. Çok güzel oluyor ya. Biz bunun suyunu çok beğeniyoruz gerçekten. Şimdi ben hızlı hızlı yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra da yukarıya çıkacağım. Yemeğimizi yiyeceğiz. Saat de bu arada 7.30 oldu bile. Oturamadım. Dedim ki en azından ineyim aşağıya. Toparlayayım ki akşam öyle rahat rahat oturalım. Eve gelince çok konuştum artık, telefonda kafayı yedi. Eve gelince de böyle tekrardan şey yapmamış olurum. Hani yorulmamış olurum dedim. O yüzden geldim. Hemen 2 dakikada makineye atalım bakalım.
Bir tane.
<laughs> Gideceğiz, dur bunlara bakalım. Bakalım bakalım. Ay çok güzeller. Bayıldım. Zeynep hala çok güzeller annem ya. Baksanıza.
Ne bak?
Bu bardak anneciğim, tabak değil.
Bardak.
Evet, çok güzelmiş.
Anne.
Bu da bardak.
Bardak.
Ama işte çok kalın. Çok kalın. Şekilleri çok güzel. Bu çok kalın ama bu daha güzel. Şuna bir daha bakalım.
Bye.
Evet anneciğim, bardak. Ay, saklama kaplarından da gelmiş. Ama şu an ihtiyacım yok. <laughs> Mangal gelmiş. Şu bulutun yumuşatıcılarını çok methediyorlar. Ders temizleyici. Bulaşık. Ha?
Evet.
Orada anneciğim, ama sen çok yemek yedin. Bir de biz babişten simit alırız, olur mu? Hadi bakalım. Yürü bakalım. Kapat. Kapat annem. Aferin sana. Tuzumuz eksik. Tuz alacağız. En önemli ihtiyaç. Bir de yoğurt almak istiyorum. Gerçi Rıdvan da getirir yoğurdu ama temizlik havlusu Sleepy 50'li 34,5'a düşmüş. Hepsi burada daha uyguna geliyor. Kızımın şu üstündekini yine indirimden almıştım. Yani bayağı oldu. Kasım'da mı ne? Ne oldu? İnemiyorsun. Tut elimi. Erkek reyonuydu ama ben almıştım. O zaman gözüme o kadar büyük gelmişti ki arkadaşlar. Evet, karıncalar var değil mi anneciğim? Zeynep hala geçen sene normal bir çocuktu yani yaşıtlarına göre birebir gidiyordu. O yüzden de hep yaşıttığı şeyler giyiyordu. Yani bir yaşsa bir yaş giyiyordu. Ben de ona göre aldım hep bu seneki kıyafetleri ama bu sene birazcık büyüdü. O yüzden de kıyafetleri küçük gelmeye başladı.
Anneanne.
Babasına dedim ki yani kıyafet alışverişine çıkmayacağız dedim ama çocuğun kıyafetleri birazcık küçük geliyor dedim.
Hadi.
Bir iki tane tişört almamız lazım böyle bol. Şimdi parka geldik. Çok tatlı bir rüzgar var ama sıcak yani. Birazcık salladım. Çok güneş. Başında güneş geçmesin diye şimdi buraya aldım. Kuru erik almıştım BİM'den. Şimdi bunu vereceğim. Bilmiyorum. Bakalım nasıl. Dur açamadım tek elimle. Tamam bir dakika. Bakalım nasıl kızım. Dur. Yer misin? Zeynep Hala'nın yemeden önce koklama huyu var arkadaşlar. Yani doğduğundan beri neredeyse öyle. Sevdiği bir şey dahi olsa yemeden önce bir... Anneciğim de düşürdün ama. Bu da değişikmiş ya. Bakın size de göstereyim.
Mama.
Anneciğim yere dökme tamam mı? Ah. Şöyle bir şey. Ye. Ye bakalım nasıl bir şeymiş. Anne de denesin. Cips gibi. Değil mi? Cips gibi. Sen de ye. Kıtır kıtır. Kıtır kıtır.
O ne?
Arkadaşlar birkaç gün sonradan tekrar merhaba. Bugün babalar günü. Biz de böyle Çamlıca Tepesi'ne geldik ama bayağı kalabalık. Sıra bekliyoruz. Aslında bu normal yemek yiyecek restoranda işte yer yoktu. Bir saat bekleme süresi var dediler. O yüzden şu kafe tarzı yerden alacağız. Zeynep hala çok acıktı. Acıkmamış olsaydı beklerdik ama bir anda karar verdik buraya gelmeye. O yüzden de bekliyoruz bakalım. İnşallah güzel geçecek bakalım. Burada kadın emeği pazarı varmış bugün burada. Şimdi bakacağız bakalım. Zeynep hala tabii ki bebek arabasını binmiyor. Ha, değişik şeyler varmış. Hep yazıyor ne oldu. Ne oldu annem? Gel bu tarafa gidiyoruz. Anneciğim gel. Babanın elinden tut. Tutmasın babası. Çok güzel bardaklar var. Biz şimdi eve geldik arkadaşlar. Zeynep hala bu ara hep böyle bebek olmak istiyor. Üstünü kapattırıyor. Bir şeyler yapıyor böyle.
Annesini kapat.
Tamam kapatayım. Evde sürekli elimizde bununla üstünü örtüyle dolaşıyoruz. Böyle arkasını dönüyor. Üstünü kapattırıyor bana.
Annesini kapat.
Bir de sinirleniyor istediği gibi kapatmayınca.
Annesini kapat.
<laughs> Annesinin canı.
Annesini kapat.
Arahole avize almıştım. Onları göstermedim size. Böyle iki tane led ışık aldım arkadaşlar. Bayağı da aydınlık veriyor. Bizim odaların oradaki yerde avize yok. Yani avize yeri yok. Nedenini bilmiyorum. Ama diğer mesela Arzu ablalarda var. Yani yan komşumda var. Hani bizde niye yok bilmiyorum inanın. O yüzden de oraya almadık. Orası birazcık karanlık duruyor. Oraya da böyle sensörlü ledler oluyor ya, yere böyle yapıştırmalı tarzda. Onlardan almak istiyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Bir de bakın burada ne var. Evet. <laughs> Bavul hazırlandı arkadaşlar. Ani bir kararla Murat'la birlikte Karasu'ya gitmeye karar verdim. Bavulumu hazırladım. İnşallah yarın yolcuyuz. Daha doğrusu ben karar vermedim. Şöyle oldu. Normalde gitmeyecektim yani. Ne zaman gidecektim? İşte ya perşembe günü gidecektim. Bu arada bugün günlerden pazar. Ya perşembe gidecektim ya da pazartesi falan gidecektim. Ondan sonra Rıdvan dedi ki hani iki kere gidip gelme olmasın dedi. Ben nasıl olsa bayramda geleceğim dedi. Sen de hani burada iyice yalnız kalma. Muratlarla birlikte git istersen dedi. Kayınvalidemler de zaten bu hafta içi artık gidiyorlar memlekete arkadaşlar. Onlar da olmayacak. Bayağı böyle yalnız kalmış olacağız. Çocukla da birazcık yalnızlık zor oluyor. O yüzden böyle hemen apar topar bavulumu hazırladım.
Her şeyi böyle yıkadım, pakladım. Hatta Rıdvan'ın bir tane ayakkabısı vardı. Onu yıkadım. Kuruması için buraya böyle koydum, gözünün önünde olsun diye. Mutfağı falan bayağı ayarladım. İşte şunları falan kaldıracağım ama makineyi falan açtım. Şurada da çöpüm var. Onu yarın atacağım. Her neyse. Yani biz gidiyoruz arkadaşlar. Artık yarın yine bir vlog çekerim. Çünkü annemler gelmeyeceğimi düşünüyorlardı. Onlara gelmeyeceğim dedim. Sürpriz olacak. <laughs> Tepkileri falan size inşallah çekerim. Bir valizim var. Bir tane şöyle bez çantam var. Bir de zaten normal kol çantam var. Bir de bebek arabasını götüremiyorum. Çünkü Murat dedi ki abla artık çok fazla eşya var arabada dedi. Sığmaz dedi. O yüzden onun yerine scooter'ı götüreceğim. O da çünkü onsuz olmaz. Yani illaki bir şey götürmem lazım. Çocuğu yoksa böyle elimde kucağımda falan taşıyamam. Durmak da istemez. Böyle benim yüküm bu kadar. Eksik bir şey olursa zaten cumartesi günü Bahadırlar falan gelecek. Onları söylerim, getirirler. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle birkaç günün birleşimi bir vlog oldu. Beğendiyseniz beğeninizi bekleriz. Bir sonraki vlog dediğim gibi Karasu vlog olacak. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.